Ee, e, konuşmanızın içerisinde bir devlet aklından e, söz ettiniz ama o devlet aklını iki bin on dokuz <laughs> yılında Öcalan'ı bir seçimde aparat olarak kullanma denemesini görünce o devlet aklından da kocaman bir şüphe <laughs> duyduğumu ifade etmek isterim. Önce onu söyleyeyim.
E, aynen ben de paylaşıyorum.
<laughs> Ardından da bir tespitimi yaparak bir iki konuya değinerek programı sonlandıralım isterseniz.
Tabii ki, tabii. Ben de paylaşayım sizinle çok kısa. Yani ben de dedim ki Öcalan'ı seçim hesapları içinde almak vatana ihanettir dedim. Buyurun.
Tamam, bir şey demiyorum hocam. Ben şey açısından söylüyorum. Hani devlet aklı deyince öyle de bir realiteyi görünce kocaman bir soru işareti veriliyor. Hocam şimdi İstanbul'da bir anket yapılmış. Özellikle Türkiye'deki yerel seçimler önemli ama seksen il bir tarafa, İstanbul bir tarafa. Ee, İstanbul e, Türkiye'deki yerel seçimlerin önünde, önce onu söyleyeyim. Herkes kendi ilindeki yarışa bakarken İstanbul'da kim kazanacak diye herkesin öyle ya da böyle baktığını düşünüyorum. Son iki anket yapılmış. otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimde e, ne olur diye Optimar yapmış bir tanesini. Optimar'ın başkanı ki e, aynı zamanda bildiğim kadarıyla da AK Parti'nin M Y K'sında Hilmi Taşdemir, belki yanılıyor olabilirim. E, demiş ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerindeki anket sonucu kim kazanır diye sormuşlar. E, C H P adayı Ekrem İmamoğlu kırk dört nokta üç, AK Parti adayı Murat Kurum otuz altı nokta beş. Hilmi Taşdemir'in e, e, şeyinde Optimar'ın e, anketinde kararsızım dokuz nokta yedi, fikrim yok sekiz nokta üç, diğeri bir nokta iki. Burada ilginç bir şekilde Ekrem İmamoğlu'na oy verebilirim, oy veririm diyen siyasi partilerin seçmenlerin dağılımı da şöyle olmuş. AK Parti dokuz nokta dört, yani AK Parti tabanından dokuz nokta dört alıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nden seksen sekiz nokta dört, M H P'den on iki nokta dört, İYİ Parti'den yetmiş altı nokta iki, De, e, DEM Parti'den elli altı nokta yedi, Yeniden Refah Partisi'nden yedi nokta bir, Zafer Partisi'nden otuz beş nokta beş, Türkiye İşçi Partisi'nden seksen beş nokta iki ki e, şeye kadar Cumhuriyet Halk Partisi kadar birbirine yakın. Büyük Birlik Partisi'nden yedi nokta bir, Memleket Partisi'nden otuz bir nokta sekiz alıyor. Yani e, Ekrem İmamoğlu İstanbul seçimlerinde aslında o sürekli söylediği kent uzlaşısı, İstanbul İttifakı dediği olayı gerçekleştirdiği görülüyor. Bu Optimar'ın anketinin sonuçları. Şimdi Asal bir e, araştırma yapmış. Bir de e, Asal'ın anketinde ise İmamoğlu Murat Kurum'un bir nokta bir puan önünde e, gözüküyormuş. E, Murat Kurum kırk nokta sekiz, e, Cumhuriyet Halk Partisi, yani Ekrem İmamoğlu kırk bir nokta dokuzmuş, bir nokta bir e, önde. DEM Parti Meral Danış e, Beştaş, Murat Çepni dört nokta beş, İYİ Parti üç nokta altı, Yeniden Refah Partisi iki nokta dokuz, Zafer Partisi iki nokta beş, Memleket Partisi sıfır nokta dokuz, Saadet Partisi sıfır nokta beş ve diğer siyasi partilerde iki nokta dörtmüş. Bu anketin sonuçlarını da paylaşmış olayım.
Evet.
Tabii bu anketin sonuçlarını paylaşınca görmüş, gördüğüm şu, baştan da söylemiştim. İstanbul seçimlerinde e, AK Parti Murat Kurum'la bir kez daha kaybedeceği gözüküyor. Yani bugünden itibaren otuz gün seçime kalmışken görülen bu. İşte tam bu noktada e, e, şeyin Öcalan'ın iki bin on dokuz yılında o göndermiş olduğu mektuptaki üçüncü yol seçeneğinde şöyle bir Beşiktaş şöyle bir açıklama yapmıştı. Demişti ki, hatta bir başkası daha yaptı Beşiktaş'ın yanında da, yani DEM Parti'nin yetkilileri, ya bizim görevimiz, bizim sorumluluğumuz siyasi parti olarak ne AK Parti M H P faşizmine kazandırmak ne de Cumhuriyet Halk Partisi adayına kazandırmak diye bir açıklama yaptılar. Ee, ben de o zaman demiştim ki hem ya hem Ekrem e, C H P'ye kaybettireceksiniz, hem e, AK Parti M H P faşizmine kaybettireceksiniz. Nasıl kaybettireceksiniz? Bunun tek bir yolu var. İstanbul'u sizin kazanmanız gerekir ki ikisine birden <laughs> kaybettirin. Yani o anlamda bu cümle gerçekçilik olarak ifade etmiyor. İzmir'de, Adana'da, Mersin'de. Yani o cümle de gerçekçi olmadığını e, tespitini kendime göre yapmıştım. Şimdi görünen İstanbul'da aday çıkarttılar. E, işte Beşiktaş'ın e, gördüğüm kadarıyla yüzde dörtün üzerinde, yüzde dördün altında oy alıyor. E, ve H D P tabanında, yani DEM tabanında yaklaşık yüzde elli sekizi de e, Ekrem İmamoğlu'na oy veriyor. Realite icabı bunu gezdiğim sokakta da, gezdiğim e, sahada da bunu net bir şekilde gördüğümü ifade edeyim. Hatta ben çok daha iddialı söyleyebilirim ki İstanbul'da DEM tabanının yüzde yetmişe yakın seçimler yaklaştıkça Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğini düşünenlerdenim. Çünkü politik seçmen İstanbul'da, yani başka illerde dahil olmak üzere AK Parti M H P Cumhur İttifakı'nın kazanmasını istemiyor. Böyle bir politik e, duruşu olduğunu da düşünüyorum. Hem duygusal açısından hem politik yaklaşım açısından. E, göreceğiz e, şeyi, e, önümüzdeki fazla bir süre kalmadı. Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, e, açıklamalarda bulunduğunuz için. İzleyicilerimizin kimileri size anladığını ifade ediyor, kimi anlamadığını ifade ediyor. Herkes bulunduğu yerden bakıyor. E, ama sadece bir gerçeği söylemek isterim sevgili Gerçek T V izleyicileri. Yani bu kanalda e, bu programları, farklı programlar yaparken ya farklı kişilerle buluşturmak istiyorum. E, ve ben de kendi merak ettiklerimi de aynı zamanda e, sormak istiyorum ve paylaşmak istiyorum. Kendimize göre bir kamuoyu yaratıyoruz. Ne kadar ilgi görür, ne kadar karşılığı olur bilmem ama benim son özellikle e, bir aydır dikkat ettiğim, e, çektiğim bu darbe meselesi Erdoğan'ın dikkatini çekmiş ve bugün <laughs> açıklama yapmış. Yani e, altını çize çize sürekli ifade ediyorum. E, şey e, hocam e, dedi ki Türkiye'de darbe sıfır ihtimal diyemem. Yani sıfır önce demişti ama sonra olabilir de dedi. Ama çok düşük bir oranda niteledi. Gere-, göreceğiz ama sadece şunu söyleyeyim. E, ideolojik olarak bakıyorsanız bu Türk-Kürt meselesini farklı bir noktayla bakabilirsiniz. Ha bana sorarsanız ben insanların ırkı olmadığını düşünenlerdenim. <laughs> Önce onu söyleyeyim. Yani e, sosyolojik açıdan söyleyeyim, bu etnik mesele ne zaman çıkmıştır diye bakacaksanız insanlığın tarihiyle eski bir şey değil. Onu da kabul et. Yani hiç kimse şuna Kürttür, bu Türktür diye D N A'larına bakınca görürsünüz ama o da sonraki yine e, coğrafi koşullarla ilgili olduğunu düşünüyorum. İnsan insandır benim için. Yani bir Kürt'ün kanını alırken Türk'e verebiliyorsunuz. Türk'ün kanını da Kürt'e verebiliyorsunuz. Bir Ermeni için, bir Rum için, bir Yunan için de geçerli hepsi. O açıdan bu tartışmaların benim için çok anlamı yok. Ama ne yazık ki bu bir realite. Senin için önemi olmaması demek, sen benimle ben farklı bakıyorum demek, o sorunu görmemezlikten gelmenize neden olmuyor. Çünkü o sorun devam ediyor ve bu sorun doğrultusunda ülkenin kaynakları, insanların e, insanları ölmeye devam ediyorlar. Bir sorun olarak yaşamaya devam ediyor. Siz görseniz ne olur, görmeseniz ne olur? Kısacası izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hocam son sözlerinizi alayım lütfen.
Teşekkür ederim. Ben de e, hani siyasette diyorlar ya, sanırım Demirel mi demişti, siyasette yirmi dört saat çok e, uzun bir süredir diye. E, doğru. Bir de e, seçmen davranışıyla alakalı ben kendi alanımla ilgili yani cümleler edeyim, birkaç cümle. E, fazla uzatmayacağım. E, şimdi Kürtlerin, İstanbul Kürtleri ya da Batı Metropol Kürtlerinin seçmen davranışı eskisi gibi değil. Yani e, ciddi tartışmalar olduğunu ben biliyorum. E, C H P'ye kazandırmak, yani işte o yüzde kimi elli yedi, kimi yetmiş diyorsun falan, Ekrem İmamoğlu'na oy verir. Bu bana kuşkulu geliyor. E, ha boykot ele, etme eğilimi güçlü olabilir. E, <clears throat> yani bana göre en güçlü dilim e, Meral e, Hanım'a ve boykota giden oylar olur. A bana göre bu da bir tahmindir. Ben Kürt, Kürt sosyolojisini çalışan birisi olarak söylüyorum. E, Kürtler arasında e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne verilen, geçmiş dönem verilen oyların helal olmadığı yönünde ciddi bir eğilim olduğu e, gözlemlerim var. Ha bu ne kadar seçmene, yani oya dönüşür? O tabii ki iddialı cümleler fazla kuramam. Biraz e, göreceğiz. Seçim sonrasında e, daha iyi analiz yapma imkanımız olur.
Ee, çok teşekkür ediyorum sevgili hocam. Ee, e, inşallah sevgili izleyiciler, bir Nisan sonrasında aslında Memduh abiyle ortak bir programımız vardı, Memduh Bayraktaroğlu'yla.
Ben teşekkür ederim ilginize.
Ee, ancak gerçekleşmedi. Belki bir Nisan sonrasında İstanbul'da farklı bir kültür merkezinde, daha merkezi bir yerde izleyicilerimizle buluşup farklı konuları hem konuşur hem tartışır hem de tanışırız. İnşallah böyle bir şey gerçekleştiririz. Hocam size çok teşekkür ediyorum. Ee, konuk olduğunuz için, zaman ayırdığınız için. Ama sevgili izleyiciler, özellikle bir şey ifade etmek istiyorum.
Ben teşekkür
Bakın bu benim cep telefonum. Yayını net olarak buradan izliyorum arkadaşlar. Bakın bu yayını hiç kesintisiz bu cep telefonumdan, internetinden izliyorum. Önümdeki e, internet, bu yayını yaptığım internette Süper Online'ın interneti ve bin megabit kullanıyorum kapasite itibariyle. Bu Turkcell'in internetinin kapasitesi de otuz otuz beş civarında. Ama ben bin megabitlik kullandığım bu yayını başladığım andan itibaren sorunlu devam ediyor. Ben hocamı duymakta, hocam beni duymak zorlanıyor ama yayın net olarak geliyor. Ya böyle bir teknik problem de yaşadık. Ee, kusura bakmayın lütfen. Ben hem hocamı ben geç duydum hem hocam beni geç duydu ama sonunda gerçekleştirdik. Akşam saat yirmi iki otuzda borsayı konuşacağız, ekonomiyi konuşacağız. Haluk Cemberk ve Doktor Kerem Arda ile beraber mutlaka bekliyoruz. Yarın akşam saat yirmi iki otuzda Abdurrahman Dilipak'la hem bu darbe meselesinin ayrıntılarını konuşacağız. Yani on beş Temmuz iki bin on altı yılındaki darbenin e, dört ay önceden bilinip bilinmediğiyle ilgili olarak aynı zamanda kenevirle ilgili konuşacağız. Hoca ısrarlı bir kenevir takipçisi. Türkiye'nin kenevir ekmesi gerektiğine yönelik olarak fazla farklı tezleri ve e, şey görüşleri var. Onu konuşacağız. Mutlaka da bekliyoruz. Hocam tekrar çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın lütfen.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar dilerim.
Teşekkür ediyorum.